Eylül annen nerede kızım?
Annem havuza giriyor baba.
Eylül havuza girmemesi lazım.
Neden?
E, oyun videosu çekeceğiz Eylül. Şu an girmiş midir?
Ne o?
Girmeden onu yakalamam lazım.
Baba giriyordu en son, az önce çıktı.
Eylül girme. Çıktı dışarı, girmedi değil mi havuza daha?
Evet çıktı dışarıya, daha girmedi, bilmiyorum.
Tamam, beraberce gidelim bakalım. Hazırlık yapıyor, hazırlık yapıyor.
Nerede nerede?
Ha şurası. Sessiz ol, havuz hazırlık yapıyor. Gel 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 çabuk. Çabuk. Vallahi havuza girecek. Arkasından tutmam lazım onu.
Ne yapacaksın ki?
Arkasından tutmam lazım. Dur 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 gel gel gel.
Ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Gel. Eylül oyun videosu çekeceğiz diyorum ya. Şu an hemen havuza girmek istedi. Ha giriyor giriyor gel.
Ya baba tut çabuk anneyi.
Gel gel.
Girmesin.
Gel gel. Gönül ne yapıyorsun?
Ödümü kopardın, ne oluyor? Krem de sürmüşsün koluna.
Gönül oyun videosu çekeceğiz.
Ne?
Oyun videosu çekeceğiz. Oyun videosu.
Ay İzzet aklım çıktı ya. Ne oluyor dedim.
Gönül ne yapıyorsun sen? Bana niye haber vermiyorsun?
Havuza gireceğim ya.
Bana niye haber vermiyorsun?
Ne ya? Senin işin var ya. Ben hemen yarım saat şurada.
Ne işi Gönül, biz demedik mi bugün oyun videosu çekeceğiz diye?
Tamam çekerim de dur yarım saat bir yüzeyim ya.
Gönül yarım saat sonra yaparsın.
Allah aşkına çok daraldım, çok sıcak.
Hayır, hayır, hayır.
Allah aşkına İzzet.
Gönül hayır.
Ay kolumu çok acıtıyorsun ya.
Gönül hayır.
Ya ne oluyor ya?
Hayır gel.
Çekmeyeceğim videoyu ya. Dur şimdi. İzzet deli misin?
Gönül bak atarım seni, atarım seni.
<laughs> İzzet.
Atarım şimdi gel. Gel, hayır.
İzzet Allah tam da terliklerimi giy.
Havlun nerede?
Ay seni ben ya.
Baba atsana. Baba atsana.
Hayır hayır. Hayır ya zaten ben atlayacağım kendim.
Ha, atayım mı? Atayım mı seni?
Hayır ben zaten kendim atlayacağım. <laughs> Hayır.
<laughs> Atayım mı?
Hayır. Hayır hayır atla atla.
Vallahi.
Çok çok. Ben kendim atlayacağım.
<laughs> Atayım.
Ben öyle sevmiyorum.
Ha?
Öyle atma falan sevmiyorum. Ben kendim atlarım.
O zaman atla, atla hadi atla.
Ay bakayım.
Ha?
Sen girecek misin?
Ha? Ben girmeyeceğim. Ben de gireyim.
Niye ben?
Gönül şu videoyu çekelim ondan sonra gir. Tamam hadi.
Ya vallahi tam gelmiştim ya.
Anne.
Vallahi tam girmiştim.
Babamı itsene, babamı itsene.
E, video çekeceğiz diye.
Hayır.
Anne babamı itsene.
Oh İzzet ya.
Al şunu. Hayır. Kimse kimse itmesin Eylül.
Ver tamam ver ya. Üf.
Ben onu oyunun videosu için aldım.
Yarım saat girecektim ya.
Yarım saat şu videoyu çekelim.
Bekleyemez misin yarım saat?
Gönül geçer misin?
Ne çekeceğiz?
Çok sinirlendim ama.
Hangi kanal? Bizim kanalım. Oyuna gelelim.
Şu an çok güzel bir oyun buldum. Çok güzel bir oyun buldum.
Oyuna gelelim mi? Üf ya deli ettin beni ya.
Çok güzel.
Yok ya. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Gönül.
Ben de İzzet.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet ne oynuyoruz? Kızgınım ben, sinirliyim biraz.
Make M oyunu.
Ne?
Niye?
Ne ne?
Make M.
O ne ya? Make em diye bir oyun oynayacakmışız. Nasıl bir oyun?
Evet, güzel bir oyun.
Bir dakika sus da. Arkadaşlar bir dakika, çok sinirliyim ben bugün.
Ne oldu ya?
Çok kızgınım İzzet'e. Ne demek ne oldu ya?
Ne oldu?
Bilmiyor musun ne olduğunu?
Hayır bilmiyorum, ne oldu?
Nasıl bilmiyorsun? Senin yüzünden her şey.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar ne olduğunu hemen açıklayayım. Gördüğünüz gibi ben şu anda bikiniyle buradayım. Bikinimi giydim arkadaşlar. Mayon, bikini ne fark, fark etmez yani. Havuza girecektim. Ay nefesim bitti böyle. Sus bir dakika.
Ha, o meseleyi diyor.
Ha ha ha. Değil mi şimdi? Ha olduk şimdi. Arkadaşlar havuza gireceğim. Biraz keyif yapayım dedim. Yani bir daraldım, sıcak havalar falan, şöyle bir dinleneyim dedim.
Gönül oyundan sonra konuşsak bunu.
Hayır, bir yarım saat dinleneyim falan dedim arkadaşlar.
Oyundan sonra...
Tam havuzu atlayacağım. Arkadaşlar tam hazırlandım. Tam şöyle böyle değil de pardon ben böyle atlayamıyorum da yani. Ee, şey e, bombalama diyeyim daha doğrusu. Bombalama tam atlayacağım arkadaşlar. Sen hangi arada gel arkadan beni şuradan yakaladın.
Allah!
Şuradan çeke çeke beni.
Gönül o kadar sert yapmadım ya.
Ama çok sinirlendim. Dur bir dakika. Sürükleye sürükleye arkadaşlar resmen sürükleye sürükleye beni getirdi buraya oturtturdu. Hemen giyin hazırlan.
Yalan, sürüklemek yok.
Sus sus.
Sürükle.
Makyajını sus. Makyajını yap dedi, video çekeceğiz dedi. Önce video çekeceğiz dedi. Bu nedir ya arkadaşlar, biraz dinleneyim ya. yirmi dört saat video çekiyorum lütfen. <laughs> Please.
Ama Gönül sen ekranların aranan kadınısın.
Ama bir dakika İzzet, öyle cart curt yapma bana şimdi. <laughs> Arkadaşlar yani yarım saat ya. Yarım saat şurada dinleneyim dedim yahu. Bu nedir ya? Allah'ım yarabbim ya, sürükleye sürükleye resmen görün, görünce izleyin arkadaşlar. İzleyin, hak verin bana lütfen, biraz İzzet abinize yüklenin bu konuda. Gönül ablamız biraz dinlensin diyebilirsiniz. Bilmiyorum ama yani atlayamadım ya. Gideceğim vallahi videodan sonra.
Gönül videodan sonra doya doya yüzersin.
<laughs> İnşallah, inşallah ama ya o anda çok böyle ihtiyacım var o serin suya atlamaya. Gerçekten arkadaşlar bir daraldım, sıkıldım, hava böyle bir basık geldi bana. Ama İzzet abi sağ olsun izin vermedi. Neyse ama sizin için değer arkadaşlar. Sizin için değer. Şuraya oturup siz olmasanız yani başka bir şey için bana bunu yapsa.
Evet, oyuna başlayalım artık.
Sus bir dakika. Bir dakika dur. Başka bir şey için yapsaydı bunu arkadaşlar vallahi döverdim bu adamı. Döverdim seni.
Arkadaşlar oyuna başlayalım mı? Yeter.
Saçlarını var ya.
Oyuna başlayalım.
Başla. Neydi? Make em diye bir oyun arkadaşlar.
Make em başlıyoruz.
Neymiş bu oyun? Bakalım sizin için oynuyorum.
Başlıyoruz.
Vallahi sizin için oynuyorum arkadaşlar. Sizin için. Onun için değil, sizin için. O istedi diye değil.
Evet.
Sizin için buradayım.
Başlayalım mı artık arkadaşlar?
Başla, başla, başla İzzet.
Tamam. Make em, e, make her smile diyor. Güldür bunu diyor. Güldür bakalım nasıl güldüreceksin.
Sen güldür. Güldür hadi, sen güldür şimdi bu kadını.
Evet, şimdi şöyle yapıyorum.
O kadın benim, tamam mı? Bu kadın benim arkadaşlar.
Şöyle yapıyorum ve güldürüyorum.
Hı, neyse, neyse biraz güldük.
Evet, ilk bölüm geçti.
Kahkahalar atmadık sonuçta yani, değil mi? Biraz güldük.
Aa, masaj yap diyor.
Evet bak ben dedim size bak. Kız, kız bikinisini giymiş uzanmış. Hadi sen yapma masajı, bırak ben yapacağım masajı. Terbiyesiz. Çek şuradan, çek şuradan.
Yap bakalım masajı.
Nasıl yapacağım ya masaj nasıl?
Ha öyle git git git.
Nasıl yapayım ya?
Tamam.
Kadın buraya uzanmış masaj yapacakmış. Bak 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 bak. Sen kimsin ya el alem kadınla? Ama neyse bu benim ya. Ben oldum değil mi arkadaşlar? Böyle bunu da mı şimdi?
Evet.
Aa yeşil oldu çizgiler.
Yukarı az kaldı. Tamam.
Oldu mu?
Harika.
Aa bu ne şimdi? Ne diyor? Alnımın ortasına bir tane geçin diyor.
Vallahi herhalde.
<laughs> Bu ne ya arkadaşlar?
Şurayı şöyle yap. Aa.
Boynuma masaj yap diyor.
Aa, çevir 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 çevir.
Lan sen çek elini. Dokunma sen. Sen dokunmayacaksın.
Neden dokunmayayım ya? Bak bak danslara bak.
Sen bu kadına dok... Hayır kadına sen dokunmuyorsun, tamam mı?
Şöyle yapıyor dans. Eski böyle seksenlerde vardı ya break dans arkadaşlar.
Evet şimdi ooo bu ne ya?
Lift weight.
Bu...
Kaldır diyor. Ağırlık kaldır.
Ama bunu nasıl kaldıracak ki? Bir dakika şimdi.
Elini koyacaksın.
Şunu şöyle.
Bir. Elini koyacaksın. İki.
Evet ne yapacağız şimdi?
Yukarı doğru kaldıracaksın aynı anda.
İki eli birden mi? Şöyle o zaman. Şöyle mi?
Vallahi bir yanını kaldır Gönül.
Olmaz. İkisini aynı anda kaldırmam lazım.
Dur o zaman bir sen bir ben şurada. Ha? Ha? Ha?
Ha?
Bakıyorum öyle bekliyor he.
Ha, bekliyor. Ay kıza da çok ağırlık verdik ya.
Ay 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 ay.
Kıza da çok ağırlık verdik ya.
Aa oldu vallahi, oldu, başardım vallahi.
Harika, vallahi çok güzel.
Başardım. Bravo bana arkadaşlar.
Evet, sonraki. Gönül surprise, surprise bu şaşırmış diyor. Şaşırmış.
Şaşırmış. Şöyle mi olur?
Nasıl? Bakayım. Bir de oraya bak, bir de oraya bak.
Böyle yapacağız arkadaşlar. Böyle yapmam lazım. Bir dakika mesela ağzım böyle olacak. Böyle olması lazım. Bir dakika. Önce ağzımı şöyle bir yapayım. Azıcık şöyle.
İyice aç, iyice aç, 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 aç. Açsana iyice.
O kadar açılıyor İzzet. Ne yapayım ya? O kadar kadının ağzı o kadar yani. Allah'ım ya.
Gözünü aç.
Zaten adama şimdi çakacağım şuradan bir tane. Biraz daha havuza gel. Şöyle yapacağım.
Gözünü, <laughs> gözünü aç, gözünü. Aç!
Açtım.
Biraz aç!
Açtım. Bu, bu şaşkaloz bir şey oldu ama dur bir dakika.
Ay nasıl bir tipe baksana ya.
Aa işte çok güzel oldu bence. Şaşırdı işte.
Ha öyle öyle durdu ha. Hani böyle botoks olur ya.
<laughs> Çek elini ya, dur bir dakika.
Evet.
Aa gelinlik gibi bir şey.
Bekle.
Gelinlik.
Onları biz almıyoruz. Boş ver.
Elmiyoruz ya. Aha İzzet abiniz geldi karşıma en sonunda arkadaşlar.
Make him promise. Aha. Onu ben yapabilir miyim? Şimdi şeyi diyor.
Şimdi burada ne diyor? Söyle bakayım bana bir dakika.
Evlilik teklifini de bunu bunu.
Tamam, sen bana evlenme teklif ettin mi?
Ettim.
Etmedi. Yalan söylüyor işte arkadaşlar. İzzet abiniz yalan söylüyor. Bana evlenme teklif...
Arkadaşlar oyuna geçiyoruz.
Sus! Bana evlenme teklifi falan etmedi. Böyle karşımıza işte Allah çıkarıyor işte. Herkese <laughs> bunu paylaşacağım. Bana evlenme teklifi falan etmedi. Sen sana ben şimdi bak, bak neler yapacağım ben sana. En güzel evlenme teklifini yaptıracağım kendime arkadaşlar. Otur! Çök aşağı. Şöyle.
Ne yapıyorsun? <laughs>
Ha? Bak çöküyormuş böyle. Ay bir dakika, bu ayakta böyle olacak. Öyle öyle. Ay, öyle değil ya. Kafası niye öne gelmiyor? Eğil, eğil kafanı öne. Ha iyice eğil, eğil. Düzgün dur. İzzet sana var ya neler yapacağım. Ah böyle.
Neler yapıyorsun ya?
İzzet abiniz böyle kalsın. En güzeli. En güzeli. Sen var ya beni çok kızdırdın bugün.
Ama yüzüğü vermen lazım ona.
Al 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 Eylül, al Eylül diyorum ya. Al gönülcüğüm. Al canım. Aa, niye vermiyor?
Yukarı, biraz daha yukarı.
Al gönülcüğüm. Ha, gözüne mi göstermem lazım?
Ayağını, ayağını, ayağını.
Ama senin ayağında.
Ha?
Al canım.
Tamam.
Evet sen de eğil kız.
Kız eğil.
Niye eğil? Ay İzzet bir evlenme teklifini bir beceremiyorsun ya.
Ben de, ben tek, o teklifi ben yapabilirim ancak.
Çünkü evlenme teklifi yapmadı arkadaşlar. Yok öyle bir şey yok. İnanmayın İzzet'e, yok yani. Evlenme teklifi biz nasıl evlendik ben bilmiyorum. Niye evlendim ben seninle ya?
Bak, bak şu ayak şurada.
Düz evlenmişim yani, düz düz olay düz yani.
Şurada.
Dümdüz.
Ha ha yap, yap, yaptım.
Ben de böyle dans ediyorum.
Yaptım. Yap, yaptım ve evlendik.
Böyle dans ediyorum. Evet bakalım ne gelecek. Ha, iyi, ha. Bu ne ya?
Aa, sarılma ona diyor.
Ne oluyor?
Ne yapıyor diyor.
Nasıl yani? Yalnız benim gelinliğimin aynısı değil mi? Gerçek hayatta da arkadaşlar benim gelinliğim böyleydi.
Aa.
Biraz daha kabarık.
Oo, aa, kucağına al diyor.
Biraz daha kabarık. Ha.
Kucağına. Aldı vallahi kucağına. Kucağına aldı ve götürüyor.
Yok böyle şeyler yok. Görmedik böyle şeyler arkadaşlar.
Alayım seni kucağıma gel.
<laughs> Al bakalım Allah aşkına. Sen ben kaç kiloyum İzzet? İzzet ben kaç kiloyum kaldıramam seni arkadaşlar.
Kaldırırım ben seni gönül.
<laughs> İzzet tamam ya. Kendini rezil etme insanlara.
Benim. Benim.
Ya belin ağrır öyle işte. Hadi geç.
Yapıyorum aslında arkadaşlar. Kucağıma alabiliyorum, yapabiliyorum.
Yalan ya. Ya yetmiş kiloyum arkadaşlar.
Yalan malan yok.
yetmiş kiloyu nerede? Kendi sen kaç kilosun?
Sıkıntı yok.
seksen kilo mu?
Biz kaldırırız her şeyi.
Kaç? seksen beş kilo. yetmiş kiloyu nasıl kaldırır ya?
Önemli değil.
Oyna.
Sevgi, aşk olduktan sonra Aşk ve sevgi olduktan sonra hiçbir şeyin değeri yok.
Oyna oyna be Düz arkadaşlar, her şey düz.
Tek değerli şey aşk ve sevgi.
Düz evlendik yani, düz. Düz. Bizim olayımız dümdüz.
Düz. Tamam, hadi devam edelim.
<laughs> Sen de sıra, oyna oyna.
Ben de mi sıra?
Düz ya, insan bir evlenme teklif eder. İnsan bir yüzük alır gelir.
Aa geldi.
Kendi yüzümü kendim aldım gittim ya.
Split ne ya? Bu ne ya?
Böyle bir şey var mı ya?
Bu ne ya?
Bu ne şimdi ya? Bu şey ya.
Aa, aç diyor. Şpagat mı diyorlar? Şpagat. Şpagat aç. Evet.
Gerçek hayatta sana şipakat mipakat her şeyi <laughs> yaptıracağız İzzet.
Bu ne lan? Flirt. I think you're really cute.
Evet.
Çok tatlısın diyor. Yani sanırım çok tatlısın diyor. Flört et diyor. I don't talk to strangers.
Evet.
Yabancılarla konuşmuyorum diyor. Ah, yourself. Oo, o da güzel bir şey yazıyor. Biz de yazalım.
Hmm, yaz bakalım.
Lan bu İngilizce şeyler. I wish I could see you right now.
Yaz hadi.
Görmek istiyorum seni diyor. I can't, I am locked down.
He, ne yazıyor?
Kapalı. Evet, olabilir. Bize diğerinde olumsuz olan değil de olumlu olanı. Oh really? How can I see you? Nasıl görebilirim seni? Ee, o ne lan? Bana şey gönder diyor.
Kaset mi gönder diyor, bir şey gönder diyor.
Ah, selfie gönderiyoruz.
Resmini mi gönder diyor. Seksi bir fotoğrafını gönder diyor galiba. Ha İzzet Efendi.
Evet, evet, evet.
Niye söylemiyorsun İzzet Efendi? Sen dur ya, öyle mi yapılır Allah aşkına?
Bir fotoğraf. Nasıl?
Şöyle.
Hmm, hmm. Gözlerini kıs bence.
Aa, ne oldu?
Selamünaleyküm.
<laughs>
<laughs> Aa, oldu.
Adam çok çok güzel diyor.
Oldu.
Çok güzel.
Oldu valla.
Oldu. Diyor ki çok güzel bir resim diyor.
Aa.
Ha, bu, bu ne?
Aa, oldu.
Make him trip.
Bu ne şimdi ya?
Vallahi anlamadım ya.
Bunu bunu taşı diyor işte. Düşürmeden götür diyor. Yavaş yavaş götür diyor.
Evet.
Taşı şu. E
Ha, kaldır. Bakalım kaldırınca yukarı çık şey çıkıyor. Bak. <laughs> Kaldır bakayım. <laughs>
bu ne ya? Bu nasıl bir şey?
Düşürdü herhalde onu. Ha, olabilir.
Nasıl bir şeydi anlamadım ya.
Evet, bir sonrakine geçiyoruz. Bunda da run, koşu şey hareketi yap diyor yani.
Evet. Ha dur şimdi. Şu kol şöyle oluyor.
Nasıl yapacaksın koşu?
Böyle.
Evet. Onu da kaldır yukarıya.
Şöyle.
Evet. Onu da öbür tarafa al. Çok güzel.
E böyle şey.
Diğer eli var. Diğer elini de arkaya al. Beyaz olanı. Beyaz, beyaz.
Göremiyorum ki.
Tamam. Onu da öyle al. Şunu da şöyle al.
Bu eline bir şey olmuyor ama. Bu el sabit.
Ha, ona bir şey olmuyor mu?
Evet.
Evet. Az kaldı gönül. Yaptım vallahi koşuyor.
Çok sıcak. Al. Al sıra sende. Al.
Jump. Bunu bence yukarı kaldıralım.
Arkadaşlar çok sinir oldum. Çok sinir oldum.
Bunu da yukarı kaldıralım.
Çok sinir oldum arkadaşlar bugün İzzet abinize.
Hop.
Ben bunun intikamını alırım ama arkadaşlar. Ben bunun intikamını alırım. Ne yap diyor burada ya?
Hop.
Ne yapıyorsun kadına ya?
Jump.
Ne yapıyorsun kadına?
Aa, jumping.
Garip garip şeyler yaptırıyorsun kadına.
Vallahi garip garip şeyler yaptım. Arkadaşlar güzel oyunmuş ya. Her bölümde farklı farklı. Look crazy. Deli gibi bak diyor.
Ben bakabilir miyim deli gibi? Ben şu anda kendimi deli gibi hissediyorum çünkü. Ben kendimi deli gibi hissediyorum.
Heh, gözünü gözünü de oynat bakayım.
Heh.
Ha tamam. Okey. İyi. Ha oldu vallahi. <laughs> Çok iyi. Biraz daha aşağı. Süper. Biraz daha öbür tarafa al bence. Evet. Biraz daha. Vallahi oldu.
<laughs> Burada ne diyor?
<laughs> Ha, çiçeği ver diyor.
Çiçek. Çiçek.
Kıza çiçeği ver diyor.
Çiçeği bir al önce de bir, onu bir başar da.
Aldı. Bravo. Bravo. Vallahi bravo ya. Sen de yes mi? Take it. Yes ya da no diyorsun.
Ay! Ay! Ne Dedim ya.
Niye no diyeceksin Gönül? Neden? Neden no diyorsun? Çok güzel.
Sence ben şu anda çiçek alacak durumda mıyım?
Evet.
Çiçek alacak halde miyim?
Evet.
Psikolojim nasıl sence şimdi?
Hoppa.
Bende o psikoloji var mı ya?
O ne öyle ya? O nasıl?
Dünyaların çiçeğini toplasan getirsen yine de dayak yersin benden.
Bir daha söyle. Arkadaşlar çok sinirlendirildim ya. Aa, prank şaka yap diyor ona.
İşte bu bana göre arkadaşlar. Hemen şakamızı yapıyoruz. İzzetciğim hemen sana da zaten ee, çok iyi oldu.
Vay.
Bu sana çok iyi oldu. Sen bunları hak ettin İzzet.
Ben mi hak ettim?
Evet sen bunları hak ettin.
Gönül.
Çok iyi oldu. Şaka şeyleri gelsene şöyle ben yapsam onu.
Oo. Kick the ball. Tam benim işi. Hop.
Bir dakika ya, sen nasıl bana gol atarsın ya? Nedir bu ya? O nasıl bir koşuş, koşuş ya? O nasıl bir hareket İzzet ya? İzzet abi şimdi futbol çok güzel oynuyor ya arkadaşlar size.
Aa, vurdum valla. Ha, sen de kurtar.
doksana.
Hadi sen de kurtar bakalım.
Aa!
Kurtar bakalım.
<laughs> Woo! <laughs> İşte bu!
Vallahi kurtardı.
İşte bu İzzet!
Vallahi kurtardı.
Tabii ki de kurtaracağım. Ne zannettin sen beni be?
Vallahi kurtardı.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Helal olsun.
Sen beni ne zannettin yahu?
Al oğlum.
Bu ne şimdi?
Teslim ol diyor. Teslim ol.
Hemen teslim olalım. Hemen. <laughs>
Vallahi teslim ol. Ellerini arkaya koy. Teslim olacaksın.
Hop. Hop. Kelepçe mi takacak acaba?
Kelepçe takacak herhalde.
Evet.
Evet.
Ne yaptım ki ben?
<laughs> Ne yaptın ya? Ne yaptın sen?
Ben suçlu değilim. Komiser bey.
Ne yaptın sen?
İzzet suçlu.
Ha?
Ben suçlu değilim. Ah bu sensin.
Bakayım bir tane.
İzzet'i kel yapmışlar arkadaşlar. Saçlarını maçlarını.
Bu ne yapıyor?
Ee, en sonunda memur bey anladı kimin suçlu olduğunu. Benim haksız olduğumu anladı. Hemen İzzet'i tıktı. Kodese tıktı seni İzzet. Saçları bak. Sakalları bırakmışlar ama İzzet.
Allah.
Sakallar kalmış.
Let me out. Beni çıkar buradan diyor.
Çıkarmayacağım.
Çıkar.
Keltoş İzzet, seni çıkarmayacağım oradan. Sen bunu hak ettin.
Benim kel halim nasıl olur acaba ya?
Aa çok güzel olursun vallahi. Çok yakışıklı benim kocam. <laughs> Allah çok yakışıklısın sen ya. Senden yakışıklısı da var mı dünyada acaba?
Çık. Vallahi Gönül süper çıkıyorsun ya. Sen bu oyunu biliyorsun ya.
Yani.
Bravo! Ve son level oynayalım. Ve son...
Dur ona ben karar veririm.
Ve son...
O sen bir sus, ona ben karar vereceğim.
<laughs> Çok dövüyor beni arkadaşlar.
Ona ben karar veririm. Madem ki beni buraya oturtturdun.
Ve son, son anı da çok güzel çıkmış. Yumruk at diyor ona.
Ah! Allah'ım yarabbim. Oyunlarda bile yani. Oyunlarda bile işte senden görüyorsun yani. İntikam alabiliyorum. Al sana. Al sana.
Bir daha vur.
<laughs> Al sana. Al sana. Al sana. <laughs> Allah bunu hiç beklemiyordum valla. Muhteşem oldu. Kapanışı böyle yapalım bence de arkadaşlar. Aslında devam edecektim ama kapanış güzel oldu bence. Belki böyle bir şans daha gelmeyebilir. Değil mi? İyi oldu yani. He? Sersemledin mi? Ne oldu?
Evet.
Sağ kroşe sol kroşe iyi yedim benden dayak. Çok güzel oldu arkadaşlar.
Yardım edin bana.
Ben şimdi havuzuma gidiyorum izninizle.
Yardım edin.
Sizi çok seviyorum.
Beni dövecek.
Kendinize çok iyi bakın. Yarım saatçik arkadaşlar.
Dövecek beni, yardım edin.
Yarım saat şöyle bir serin suya gireyim ya. Daralttı beni bu adam ya. Bir daha gelme arkamda bak video çekeceğiz video çekeceğiz. Vallahi var ya alırım o kameraları kafanda parçalarım ha. Tamam beni rahat bırakıyorsun.
Arkadaşlar beğendiyseniz yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Aşağıda da Instagram sayfası var ablanızın.
Ben sizi çok seviyorum.
Instagram sayfası var.
Ben sizi çok seviyorum arkadaşlar. Sizin de beni sevdiğinizi biliyorum. İzzet abinize kızgınım. Sizin için her şey değer. Buraya otururum. Videomu da çekerim. on tane de çekerim. yirmi tane de çekerim. yüz tane de çekerim. Ama şu İzzet abinizin yaptığı hareketler çok.
Yani yanlış zamanlarda geliyor ya. Döveceğim ya bu adamı.
Tamam.
Neyse kendinize çok iyi bakın. Like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın Oyuna Gel kanalına. Hoşçakalın. Bay bay.
Öpüyoruz. Bye bye.